Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere erkeklik gücünü arttırmanız için yapılabilecek olan bir işlem yazıyorum. Buraya yazdığımız yazının altına adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şey değişecektir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz, bekliyorum sizleri. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere cambar büyüsünün bozulması için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız kağıtta aşağıda isim, doğum tarihi ve anne isimleri yazıyor. Oraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bütün o olumsuz büyü bozulacaktır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalına gelen kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Ücretsiz bakımdan faydalanmak isteyen kardeşlerim beni Ercüment Hocam Instagram kanalında ziyaret edip hocam ben de size ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum demesi yeterlidir mesajla. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.